Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, öncelikle herkese hayırlı sahurlar diliyorum. Bu videomuzda farklı bir konuya değinmek istedim. Şu an bütün dünyanın konuştuğu bir tablo var karşımızda. Amerika'nın New York kentindeki Times Meydanı'nda tarihte ilk kez Müslümanlar tarafından bir teravih namazı kılındı. Büyük bir coşkuyla kılındı hem de. Gerçekten bu biz Müslümanlar için çok önemli bir tablo. Ramazan ayını karşılamak ve İslam inancının barışçıl bir din olduğunu başkalarına da göstermek için ABD'li Müslümanların teravih namazını bu meydanda kıldığı görülüyor ve büyük bir coşkuyla kıldılar. Times Meydanı'ndaki teravih namazının görüntüleri ise sosyal medyada kısa sürede trend oldu ve hızlı bir şekilde paylaşılmaya başlandı. Özellikle Twitter'da çok konuşuldu. Yine Facebook ve YouTube'da da çok fazla konuşuldu. Hatta televizyon kanallarına da çıktı bu haber. Bütün televizyon kanalları da bunu haber yaptılar. Üzerinde durdular, konuştular. Gerçekten helal olsun orada yaşayan Müslüman kardeşlerimize. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Evet, İslam dünyada giderek yükselişe geçti arkadaşlar. Şu an Müslüman olanların sayısı hızlı bir şekilde artıyor. Hatta bu konuyla ilgili yabancı ülkelerde yaşayan profesörlerin makaleleri bile var. Günümüzde en hızlı büyüyen din İslam şeklinde bu başlık altında Amerika'da ABD merkezli araştırma şirketi olan Pew Araştırma Merkezi İslam'ın günümüzde en hızlı büyüyen din olduğunu duyurdu. Yapılan araştırmada Avrupa'nın ve ABD'nin Müslümanları nasıl gördükleri ve Müslümanlar hakkında ne düşündükleri de mercek altına alındı. Yani Amerika'da şu an hızlı bir dönüşüm var arkadaşlar. İslamiyet'e doğru insanlar akın akın koşuyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington merkezli Pew Araştırma Merkezi de İslam'ın günümüzde en hızlı büyüyen din olduğunu, yaşadığımız yüzyılın sonuna doğru ise Hristiyanlığı da geçeceğini duyurdu. Yani Hristiyan aleminde bile bu yaşadığımız yüzyılın sonlarına doğru tamamıyla Hristiyanlığı bile geçeceği söyleniyor. Yani bütün Hristiyan coğrafyasını kastediyorlar burada. Yapılan kapsamlı araştırmada dünyada ABD'de ve Avrupa'da kaç Müslümanın yaşadığı, Müslümanların Avrupa ve ABD tarafından nasıl görüldükleri, Müslümanlar ve İslam hakkında ne kadar bilgi sahibi oldukları da araştırmanın konusuna dahil edildi. Araştırmada 2015 verilerine dayanarak dünyada 1 milyar 800 milyon Müslüman olduğu belirtildi. Bu rakam önceden arkadaşlar 1,5 milyardı. Bakın 300 milyon daha fazla çıkmış son sayımda. Bu sayı dünya nüfusunun %24'ünü oluşturuyor. Günümüzde İslam'ın en hızlı büyüyen din olduğu, yaşadığımız yüzyılın sonuna doğru ise dünya üzerindeki Müslüman nüfusunun Hristiyan nüfusunu geçeceği belirtildi. Ve bunu ortaya koyanlar Hristiyanlar arkadaşlar. Yani Müslümanlar da değil bunu söyleyenler. 300 milyon Müslüman nüfusuna sahip olan Endonezya'nın dünyada en fazla Müslüman nüfusuna sahip ülke olduğu belirtildi. Yapılan araştırmadaki rakamlara göre ise ABD'de 3 milyon 450 bin Müslümanın yaşadığı ve bunların ABD nüfusunun %1.1'ini oluşturduğu, Avrupa'da ise 19 milyon Müslümanın olduğu, bu sayının ise Avrupa nüfusunun %3.8'ini oluşturduğu belirtildi. Araştırmada ABD'deki Müslüman nüfusunun 2050'ye kadar toplam nüfusun %2.1'ini oluşturacağı öngörülüyor. Dünyada Müslüman nüfusu neden artıyor peki? Araştırmada dünyadaki Müslüman nüfusunun artmasındaki en önemli sebebin Müslüman ailelerin Hristiyan ailelerden daha fazla çocuk sahibi olmaları olduğu belirtildi. Ayrıca dünyadaki Müslüman kadınların çocuk yapma oranının 2.9 olduğu, diğer tüm grupların toplam oranının ise 2.2 olduğu belirtildi. Dünyadaki Müslüman nüfusunun en genç nüfus olduğu belirtildi. Yani dünyada en genç Müslüman nüfus var. En fazla sayıda çıkan Müslüman nüfus var genç olarak arkadaşlar. Bu da biz Müslümanlar için çok gurur verici bir durum. İnşallah İslam yükselişte. Böylelikle Allah-u Teala bütün dünyayı İslam nuruyla inşallah yıkayacaktır ve Allah nurunu tamamlayacaktır. Şu an gidişat onu gösteriyor arkadaşlar. Rabbim özellikle böyle Ramazan aylarında Müslümanların kendine gelmesiyle, Müslümanların bir araya gelip bütün dünyaya İslamiyet'i güzel bir şekilde sunmasıyla İslamiyet'in giderek yükselmesine vesile olabiliyor. Bu tür adımlar, bu tür buluşmalar ve ibadetler gerçekten birçok kişiyi etkileyebiliyor. Ve özellikle arkadaşlar insanlar, özellikle Türkiye'yi ziyaret eden yabancılar güzel ezan okunan camilerdeki ezanlardan etkilenerek Müslüman olanlar da çok fazla. Bu yüzden camilerde özellikle ezan okumasını iyi bilen kişilerin ezan okuması çok çok önemli. Şimdi makam musiki bilmeyen bir insan ezanı hiçbir şekilde güzel okuyamaz. Ezan okumak çok büyük bir sanattır arkadaşlar. Herkes ezan okuyamaz. Ezanı mutlaka çok iyi okuyanlar okumalı. Bazen şöyle dışarıya çıktığımda bazı camilerde duyuyorum. Çok kötü ezanlar okunuyor. Gerçekten hiç ezan okumaması gereken kişileri minareye çıkartıyorlar.
Ezan okuması için. Bunlar gerçekten çok yanlış. Ezan okumasını bilenler okursa çok daha hayırlı ve faydalı olacağını düşünüyorum. Özellikle de İstanbul gibi turizm konusunda hareketli olan bir yerde ezanı en güzel ezan okuyucuların okuması çok faydalı olacaktır ve İslamiyet'in giderek hızla yayılmasına vesile olacaktır bu. Rabbim inşallah İslamiyet'i kısa bir sürede bütün dünyaya hakim kılar. İnşallah hep birlikte o güzel günleri de görürüz arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 A var. Hepinizi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.